Demark metodu. Kontrtrend bir strateji olup trendin tersine dönmeye başladığı anda destek ve direnç seviyeleri yardımıyla Thomas Demark'a göre geliştirilen bir sistemdir. Ticarete hazırlık. Japon mum çubuklarını ve aktifi seçtikten sonra zaman serisini bir saat olarak ayarlayalım. Vade süresi ise zaman serisinin en az iki katı olmalıdır. Grafik üzerinde ilk önce trendin yönünü belirlemeye çalışalım. Thomas Demark çizgilerini kuralım. Thomas Demark çizgilerini kurmak için göstergeler sekmesinde bulunan trend çizgisini seçelim. Daha sonra izlenmesi gereken kurallar şunlardır. Yükselen bir trend içerisinde destek seviyesi belirlemek, alçalan bir trend içerisinde ise direnç seviyesini belirlemek. Yatay bir trendde ise strateji geçerli değildir. Çizgiyi kurmak için sağdan sola doğru hareket etmek gerekmektedir. Destek seviyesini çizmek için iki minimum nokta seçmek gerekir ve bu minimum noktalar kendisinden önceki ve sonraki üç mum çubuğundan daha aşağıda olmalıdır. Direnç seviyesini çizmek için ise iki maksimum nokta seçmek gerekir ve bu maksimum noktalar kendisinden önceki ve sonraki üç mum çubuğundan daha yukarıda olmalıdır. İşleme giriş noktası arayalım. Alçalan bir trendde fiyatın Thomas Demark çizgisini aşağıdan yukarıya doğru kesmeye başladığı an alış sinyallerinin verildiği andır. Yükselen bir trendde ise fiyatın Thomas Demark çizgisini yukarıdan aşağı doğru kesmeye başladığı an ise satış sinyallerinin verildiği andır. Şimdi ise stratejinin pratikte nasıl çalıştığını seyredelim.